Zamanında bulgur değirmeniymiş. Bu da bulgur taşı. Bu bu şekilde döndürülerek e, buradan bulgur öğütülüp buradan da kırılarak düşmesi sağlanıyor. Yani bulgur çekiliyor. Bulgur taşı deniyor bunun adına. Saç tıraş makinesi
Kaç tane malzeme var yani? Adet olarak kaç tane?
Anlatır mısınız?
Ee, müzemizde yaklaşık beş yüze yakın materyal var. Ee, köylerimizin daha önce e, dedelerimizin, babalarımızın kullandıkları e, bu tarım aletleri olsun, e, diğer aletler, ellerinde olanları böyle müzemize getirerek bize buraya bağışladılar. Biz de geleceğe işte e, çocuklarımıza bir örnek olsun, bir teşkil, örnek teşkil etsin diye topladık, böyle bir müze haline getirdik.
Kaç eserler?
E, bu eserler elli altmış yıllık diyebilirim. İçlerinde belki yetmiş yıllık olanlar da vardır yani.
Kıymetli eşyalarını.
Evet, köylüler e, evlerin, evlerinde olan kıymetli eşyalarını bize getirerek hem geleceğimizi, e, geçmişimizi geleceğimize tanıtmak için bize teslim ettiler. Biz de buralarda değerlendiriyoruz böyle müze halinde e, gelen kişiler böyle e, izleme imkanı buluyor.
Çok ziyaretçisi oluyor mu müzenin?
Ziyaretçisi çok oluyor, çok da ilgi çekiyor. Ee, Ankara'dan, İstanbul'dan, hatta yurt dışından gelenler gerçekten e, hayran kalıyorlar. Hatta bunu daha önce ben şunu kullanmıştım diyerek böyle özlem içerisinde e, hatırlayanlar var.
Şehir dışı
E, köyümüz dışından gelenler, şehirlerden gelenler e, eski kullanılan aletleri, babalarının, e, dedelerinin, atalarının kullandıkları aletleri görünce çok duygulanıyorlar. E, çok tabii e, seviniyorlar bir yerde de. E, bunu daha önce ben babamda görmüştüm, kullanmıştı böyle. E, mutlu oluyorlar.
isim soyisim
diyoruz. Bu müzemiz bize geçmişimizle bugünümüz arasında bağ kurmamızı sağlıyor. Gençlerimizi aydınlatıyoruz. Geçmişte atalarının nasıl yaşadıklarını sorgulayıp öğrenebiliyorlar birebir görerek.
Kaç eser var burada, kaç yıllık?
Yaklaşık beş yüz civarı eser var ve bunların eskileri takriben öyle tahmin ediyorum yetmiş seksen yıllık olanları da vardır içinde. Çünkü e, bu pulluklar vesaireler, e, çanaklar, işte bugün bidon var ama eskiden çanak küplerde muhafaza edilirdi yiyeceklerimiz, içeceklerimiz. Bundan dolayı biz böyle bir yeri oluşturduk. Çok da ilgi görüyor.
Ee, birçok şehirde müze yokken bir köyümüzün müzesi var. Bu da bizi gururlandırıyor. Geçmişle geleceğimizin arasında çok güzel bir bağ oluşturuyor.
Teşekkür ettik abi.
Müzemiz iki bin üç yılından itibaren e, bu eserleri toplayarak bugün yaklaşık beş yüze yakın eseri bir araya getirerek burada sergilemek istedik. Burada eskiden kullanılan malzemeleri yeni nesillere tanıtmak, ne zorluklarla yaşantılarını devam ettirdiklerini anlatmak maksadıyla bu müzeyi kurduk. E, köyümüz büyük bir köy, yaklaşık altı bin beş yüz nüfusa sahip. Çok göç vermişiz ama yazın çok gelenler oluyor ve bu müzeyi geziyorlar, çok beğeniyorlar. Misafirlerimiz de öyle.
Teşekkürler.
Ee, sen bizlerden yaşlısın. Ee, biz altmış yaşındayız, sen de seksene yakınsın herhalde.
Seksen iki.
Böyle eskilerden bir... Ee, ne yaptınız, nasıl yapıyordunuz, nasıl e, sürüyordunuz tarlaları? Buğdayı nasıl kaldırıyordunuz?
Tarlaları kara sapanla sürerdik.
Kara sabanla.
Kara sapanla sürerdik.
Hmm.
Biz de bin dokuz yüz yetmişli yıllarda altmışların sonundan itibaren gaz lambasıyla çalışıyorduk.
Evet, evet.
Bir üst versiyonu.